Mahallede toprak kayması meydana geldiğinden evlerin acil şekilde boşaltılması gerekiyor.
Arkadaşlarım.
Mahallede
Yer altı suyu şey var.
Hangi efe?
Geçebilirsiniz. Yol var mı orada? Şu bahçeden doğru geçeriz.
Okan bir şey derler şimdi sana.
La oğlum altında kalacaksınız lan.
Oradan yok, oradan üç dört taraf orayı döşediler. Bu kana aktılar. Orada çektiniz mi onları?
Buradan belli baksana soğuk Buradan da çek işte.
İşte ana boru işte şu ana boru su basan boru. O patladı. Sabahleyin yine işte. Saat beşte patladı buradan işte.
Ben takip ediyorum ya. Takip ediyorum. Yok, ekip arabası takip ediyorum ben. Okan da aksiyon arıyor ya.
Ben o kadar söylüyorum gelmiyorsunuz bir şey oldu diyor.
Benim evim, ev istiyorum ben ev. Benim evimi yerine getirecekler.
Ama deponun
Ha. Ben mağdurum bak, sokaklarda kaldım ben.
Ha.
Yavaş yavaş da olsa göçeceği belli.
Bura, buraya gelip böyle bir suları şeyleri bize bir şey ettiler, köpek yaptılar peşlerine ya. Bugün git yarın gel.
Belediye de söyledik.
Cumhurbaşkanı'na kadar gittim ben.
Bir, bir,
Cumhurbaşkanı'na mektup yazdım.
Valilikte de dilekçelerimiz var.
Ha.
Ben
Benim ben evimi istiyorum.
Sayın ben Cumhurbaşkanıma, Sayın Cumhurbaşkanıma buradan şey, elimdeki adam var.
Ha. Beni mağdur yapamazlar.
Genel sekreterlikten bana cevabı geldi.
Ben bir aydır evimde yatamıyorum ya.
Şeyini aldığıma da daha iki, üç, üç, dört gün oluyor. Oraya da şey ettim. Benim burası tehlike altında.
Sesini kes, sesini kes.
Can, gü can güvenliğimiz kalmamıştır. Bize bir ev gösterin. Biz hiç olmazsa eşyamızı olsun kurtaralım.
ya dün konuştum daha adamla. Dün yalvardım.
Bize dediler ki siz dediler işte idare edin, biz e, afetine konuşacağız. Yok e, şeyine konuşacağız, valiyle konuşacağız.
İlla ev tepemize göçecek, ondan sonra geliyorlar.
Bize bir ev gösterip bir eşyamızı bile kurtaramadık yani. Bize bir ev verselerdi ben şimdi içimdeki eşyamı hiç olmasa kurtarırdım.
Verecekler, mecbur verecekler bana evi. Beni mağdur edemezler. Cumhurbaşkanı'na kadar gideceğim.
Şu beyaz borular
Su oradan çıkıyor.
Nerede?
Şu beyaz borunun olduğu yerde.
Bol gibi su oradan gelen su. Geliyorlar acık katı veriyorlar. Gidiyorlar acık da şey diyor. Belli başını bulup da
Normal içme suyu değil mi? İçme suyu.
Ha, depodan geliyor.
bir çıkmış su diyor
Depo nerede?
Depo yukarıda.
depodan. altı yüz tonluk depo var yukarıda.
Yukarıda altmış tonluk depo var. Ee, geçen belediye bizden sonra şey verdik. Yazı verdik. altmış ton depo diyor, otuz ton diyor, harcıyoruz, otuz ton diyor, yok diyor. Yok oluyor diyor. E, nerede diyorum, o sırada toprak alıyor gidiyor. İşte meydana gelen bu.
Ne zamandır başladı bu? Ne zaman oldu?
Bu aşağı yukarı dört beş seneden beri aynı. Aynı devam ediyor.
Var mı sizin böyle?
E ben geçen cuma günü sonra gittim. Söyledim sonra burada dedim sonra bağlantı yaptılar buradan bir ay iki ay önce değil mi abim?
şey yaptılar işte.
He, bir ay önce ben burada bir patlama oldu. Dedim burada yol he, kelepçe vurdular.
Kelepçe vurdular borulara, buradaki borulara.
Olmadı dedim. Ya tamam dedi, sızıntı vermiyor dedi. Bak burada gene patlar.
Bugün sabahleyin yine patladı burada.
Dedim. Dedim sonra cuma günü ben gittik işte. Dedik böyle böyle diye. Ya or orayı da önlem alacağız. Nasıl önlem alacağız? E, biz de gittik baktık sonra tamam önlemimizi alacağız. Ya alacağım da nasıl alacağım işte böyle mi alacağım? Bu buraya da mı gelir? Madem sonra e, böyle olacaksa çıkın den. Vatandaş çaresine baksın. E, yazık, buradaki vatandaşlar yazık değil mi?
Zeminin fazla su almasına bağlı olarak işte yolda göçmeler meydana gelmiş. Ee, tekrar aşağıdaki birkaç konutta da e, yıkılmalar, göçmeler meydana geldi. İşte vatandaşlarımızın ilk başta herhangi bir kiraya çıktıkları zaman e, vatandaşlara taşınma konusunda ve kira yardım konusunda kiraya çıktıkları zaman yardım yapılacak. Ee, diğer vatandaşlarımız ilk aşamada e, mağdur olanları işte misafirhanelerimizde, kamu konutlarımız, şey, e, bunları yerleştirmeye çalışacağız. E, kira yardımları yapacağız.
Ee, burada on dört tane bina olarak on dört tane bina tehlike altında. Ee, ama konut olarak yani bir binada işte iki üç tane aile yaşıyor. Ee, konut olarak da yirmi tane e, konut e, da <clears throat> tehlikeli olduğu için zaten biz bugün tebligatı yapacağız. E, dün de zaten boşaltmıştık. Emniyet müdürlüğümüze göndererek zaten buraların biz boşaltılmasını sağladık.